Ya merak ettim, bu köyde şair baba kimdir?
Şair Baba şehirde şair olarak şiir yazar. Köyde semaver yakar. E, müteahhit olarak gider taşta çalışır. Mısır toplar, görüyorsunuz. Semaverle çayı çok sever. Bakın görüyor musunuz? Semaverle kaynatır çayı. Böyle oh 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 oh. Çayı sever biliyor Şair Baba. Şöyle güzelce. Görüyor musunuz? Şair Baba'da tavşan kanı gibi çaylarımız var. Evet. Şair Baba çayda, aşkta, sevgide ve şiirde. Kısacası hayatın her alanında. Semaverin en güzel yanında Şair Baba her şeyde iddialıdır. Şair Baba sevginin, aşkın, kalbin. Şair Baba şiirlerin, mısraların. Şair Baba yüreğin.